Çağlayanceritli vatandaş beş yıldır yapılmayan yolunu gösterip belediyeye veryansın etti.
Hep beni aldatıyorlar, yalan söylüyorlar. Yalan söyleyen yeri cehennemdir. İnşallah cehennemde cayır cayır yanacaklar o yalan söyleyenler. Kim yapacak bu yolu? Belediye yapmayacak da kim yapacak?
Kahramanmaraş'ın Çağlayancerit ilçesi Fatih Mahallesi Abdülhamit Sokak'ta yaşayan Mehmet Çakıl, beş yıldır yolunu yapmayan Çağlayancerit Belediyesi'ne veryansın etti. Önceki dönem Çağlayancerit Belediye Başkanı Hanifi Sarıaltun'dan hizmet alamadığını ifade eden Mehmet Çakıl, yeni dönem Belediye Başkanı Yemliha Göktaş'ın da söz vermesine rağmen on sekiz aydır hala yolunun yapılmadığını söyledi.
yüz yirmi metre uzunluğunda bir yol. Ne Hanifi Başkan yaptı? Yunus İbik denilen bir e, adam vardı. E, e, yolda sorumlu. O geldi, bunlar baktı. Söz verdiler bana, yapmadılar. Onlar yapmadı yapmadı. Biz dedik ki e, hele bu bir değişim olsun, bu geçsin. Belki bir, bir yönetim gelir de belki onlara nazımız geçer, o yapar dedik. Bu yol projeli bir yoldur. Hepsi yüz yirmi metre uzunluğunda bir yol. Yağmur yağıyor, çamur yağıyor. Şuradan geliyor evime, yağmur giriyor, bütün seller akıyor, evin için temizliğe temizliğe sanıyorum. Buradan bir yol, yolun önü kapalı. E, iki metre bir yol açtılar giden sene, iki metre yolu da geri kapattılar. Önüne set çektiler, kum döktüler. Şuradan ne bir araba dönüyor ne bir şey dönüyor. Ben ne yapacağım, nereye gideceğim? Allah rızası için siz, siz vicdanınızı elinize alın. Sizin yolunuz böyle olsa, siz yaşantınız böyle olsa, siz acaba buna sabredebilir misiniz? Hangi bir gün ya beş sene oldu, beş sene oldu. Ya Allah rızası için Sinan Bey bana söz verdi. Ya her ay, her ay on sekiz ay oldu. O gidip gele gele belediyenin kapısına ben utanmaya kaldım. Siz şu anda Hazreti Ömer Efendimizin makamında oturuyorsunuz. Yarın hesaba çekileceksiniz. Yarın Hazreti Ömer Efendimiz sizin yüzünüze bakacak mı? Gelin şu duruya bakın. E, hiç mi olsun adaleti yerine getirin. Şu ilçenin içinde bu aziyeti yaşıyorum, bu sıkıntıyı yaşıyorum. Bu görüntü içerisinde gelen giden çamurun içinden gelip gidiyor. Hısım akrabalarım çamurun içinden gelip gidiyor. Yol yok. Hepsi üç metre bir yol. Önü de satan kapalı burada. E, Kapattılar, geri kalan da yığdılar. Yani ben nereye gideceğim? Aha yağmurlar geldi, düşünüyorum. Evi su basacak. Ee, bir yere gitsem ev, ev aklımda evi su basacak diye korkuyorum. Yani ben nereye gideceğim? Nereye gideceksem Allah rızası için siz konuşun. Kim yapacak bu yolu? Belediye yapmayacak da kim yapacak? Hep beni aldatıyorlar, yalan söylüyorlar. Yalan söyleyen yeri cehennemdir. İnşallah cehennemde cayır cayır yanacaklar o yalan söyleyenler. Ama sen emir veriyorsun, onlar yapmıyor. Sana e, tamam diyorlar, yapmıyorlar. on sekiz ay oldu. Sen de ben not almıştım belediyede. Ben şimdi bundan on dört ay önce not aldın. Tamam dedin, ilgilenecek dedin amca dedim.
Ama bunun da aslı çıkmadı. Ya nota bakmıyorsunuz, ya siz yapmıyorsunuz, onları yapmıyor. Allah rızası için gel bu yoluma bir bak. Senin elini de bir tane koy Allah rızası için. Eğer e, ben ha, e, haksızsam haksız değil. Projeli bir yol. Niçin yapmıyorsunuz? Sebebi ne? Amacı ne? Ben bir insan değil miyim? Ben bir vatandaş değil miyim? E, ben nereye gideceğim artık? Buraya ev yapılacak. Adam e, yol yok diye ev yapamıyor. Bu arkadaş buraya ev yapacak. Her taraf berbat.